Peker uzun süredir konuşmadığı halde iktidarın bu konudaki korkusunun büyük olduğu anlaşılıyor. Nedeni geçtiğimiz hafta Peker'den ricacı olunması. Cumhur İttifakı'ndan tarafıma sızan bilgiler çok ilginç. Peker'e biri AKP'li, diğeri MHP'li bir vekil ricacı oluyor. Aynı şekilde bir Ankaralı iş insanı da onu arayarak benzer ricaları tekrarlıyor. Peki Sedat Peker'den ne istiyorlardı? En başta bir video çekerek MHP lideri Devlet Bahçeli'yi övmesini, tüm paylaşımları ailesi ve kendisi konusunda çok öfkeli olduğu için yaptım ve hatalıydım. Bunlar gerçeği yansıtmıyor demesini. Peker'e bunun karşılığında önerilen neydi? Türkiye'deki tüm sorunlarının hallolacağı ve eskisinden daha güçlü olarak ülkeye dönebileceği. Elbette bu iddiaları ve kendisine önerilenleri Sedat Peker cephesine ve yakınlarına sordum. Bilgi harfiyen teyit edildi. Şimdi soru şu. İş insanının Peker'e ve iktidara aracılık eden eski bir dost olduğu kesin. Peki bu AKP ve MHP vekilleri kimdi? Bunları zaman cevaplayacak. İşte halen Sedat Peker korkusu bu kadar keskin. Peki Peker'in bu taleplere verdiği cevap ne oldu? Beni iyi tanıyamamışsınız demek. Bir süredir suskunluğa gömülen birine karşı hala anlaşmalar önerecek kadar cüretkar olmak, seçim yaklaştıkça iktidardaki korkunun da fazlalaştığını ve daha da fazlalaşacağını gösteriyor.